Nanjing, Çin.
Nanjing deprem bölgesi bir yılan çiftliğinin ortasındadır. Yılan Çinliler için hem lezzetli bir yiyecek hem de önemli bir deprem algılayıcısıdır.
我已经养了20多年的蛇了，对于蛇的习性、行为各种
20 yılı aşkın süredir yılanlarla çalışıyorum. Karakterlerine ve davranışlarına aşinayım.
是这样。
Bu çiftçi 2005 yılında dehşet verici bir şey keşfetti. Yuvalarında ölümcül bir toplu panik yaşanıyordu.
但是苹果地震的时候，撞 得头破血流，
Yılanlar kan içinde kalana kadar başlarını duvarlara vurdu. Bunu durmadan yaptılar.
水管都破了，它 都不会是这样的。
Yuvadan kaçıp canlarını kurtarmak istiyorlardı.
4 gün sonra da bölge bir depremle sarsıldı. Bu Richter ölçeğine göre 4.6 şiddetinde zararsız bir depremdi. Acaba yılanlar bilim insanlarının kaçırdığı bir şeyi önceden mi hissetmişti? Çiftlikteki bu toplu panik halinden sonra araştırmacılar kameralar yerleştirerek yılanların davranışlarını gözlemlemeye başladı. Ve kısa sürede davranış değişikliğinin ilk emaresini gördüler.
但是呢，在汶川
2008'deki büyük Sichuan depremini ele alalım. Yılanlar genelde 3-4 günde bir beslenir. Ama depremden 10 gün önce 10 binden fazla yılan ansızın yemek yemeyi kesti.
到5月12
Depremden sonra da yüzeye çıkıp daireler çizmeye başladılar. O noktada bir artçı depremin geleceğini biliyorduk.
当时
Ertesi gün 6.4 şiddetinde bir artçı deprem oldu.
强烈的地震。
Ancak yetkililer Sichuan'daki insanları bu konuda uyarmadı. 5 milyondan çok bina yıkılırken 70 bin insan da hayatını kaybetti. Peki yılanların davranışları neden geniş çaplı bir tahliyeye vesile olmadı?
哪一个时辰，是吧？具体地点在哪里发生？
Yılanlarımız sıra dışı garip davranışlar sergilediklerinde depremin nerede ve ne şiddette olacağını tahmin edebilmemiz mümkün değil.
所以我们还要做深入，
Daha öğreneceğimiz çok şey var. Ama yılanların bizi birkaç gün önceden uyarmaları gerçekten de çok faydalı.
会发生，
Mukayese edeceğimiz başka bir şey yok.
我们觉得非常的可贵。
Hamburg, Almanya.
Peki yılanları alarma geçiren şey neydi? Almanya'daki bir bilim insanı sürüngenlerin duyu organlarını inceliyor.
İsmim Guido Westhoff. Zooloğum ve Hamburg'daki Hagenbeck Hayvanat Bahçesi'nin tropik akvaryumunun müdürüyüm.
Schlangen haben keine äußeren Ohren.
Yılanların insanlardaki gibi dış kulakları, kulak zarı ve kemikçiği yoktur. Bununla beraber iç kulakları oldukça gelişmiştir. Bilim insanları uzunca bir süre bunu anlamadılar. Ama sonra iç kulakla alt çene arasında bir bağlantı olduğunu fark ettiler.
Das heißt, Schlangen horchen.
Böylece yılanların yeri dinlediği keşfedildi. Yılanların bunu yapmaması anlamsız olurdu. Çünkü eğer ben tüm günümü yerde geçirip yukarıdan bir görüş zaviyesine sahip değilsem, ihtiyacım olan bilgileri yerden başka nereden alabilirim ki? Yeri dinleyerek birinin nereden geldiğini, iki ya da dört ayaklı olduğunu, ağırlığını ve hızını net olarak öğrenebilirim. Bugün yılanların tüm bu bilgileri yerdeki titreşimler aldığını biliyoruz ve bu da onlara bir avantaj sağlıyor. Yılanların iç kulağı tıpkı bizimki gibi kafatasının aynı noktasında yer alır. Bu bir ağlı piton kafatası ve kafatasının arka kısmındaki bu yerde hayvanın iç kulağının olduğu bölge.
Yılanlar yerdeki titreşimleri ses dalgası yerine iç kulaklarıyla kaydeder. Bu salınımlar önce alt çene tarafından algılanır ve sonra da kemikler vasıtasıyla iç kulağa nakledilir. İki alt çene kemiğinin titreşimi algılamadaki zaman aralığı hayvana sinyalin kaynağının yerini verir. Bu titreşim algılama duyusu o kadar hassastır ki yılanın deprem öncesinde olduğu gibi en ufak sarsıntıyı bile hissetmesini sağlar. Bir Çin propaganda filmi, bilim insanlarının bir zamanlar yılanlar vasıtasıyla depremin oluş zamanını tahmin edebildiklerini gösteriyor. Şubat 1975'te Haichong'da kış uykusundaki yılanlar birdenbire deliklerinden dışarı çıktı. Filme göre yüzeye çıkan yılanların hepsi de donarak öldü. Balıklar soğuğa karşın su yüzeyine çıkmaya başladı. Yüzeyi kaplayan balıklar elle bile yakalanabiliyordu. Buna ek olarak hafif öncü depremler ve yeraltı sularının seviyesindeki ani değişiklikler kaygı vericiydi. Yerel halka dikkatli olmaları söylendi. Bu belirtileri dikkate alan yetkililer şehri acil olarak tahliye etmeye karar verdi. Ordu ve kurtarma ekipleri harekete geçerek acil yerleşim noktaları kurdu. Böylece 1 milyon kişi güvenli bir bölgeye alındı.
Ve kısa bir süre sonra 7.3 şiddetinde bir deprem şehrin büyük bir kısmını yerle bir etti. Bu toplu tahliye yaklaşık olarak 150 bin kişinin hayatını kurtarmıştı.